Dur. Sakın gözlerini kırpma.
Dur. Sakın gözlerini kırpma.
Sekiz. Lakin bizim seslerimiz çıkar.
Ortadaki noktaya bak ve oradan gözlerini kırpma. on saniye sayacağım ve etrafına bak deyince etrafını çok değişik göreceksin. Hadi başlayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bence gayet de güzel oldu.
Dur. Sakın gözlerini ortadaki noktadan ayırma. yirmiden sıfıra kadar sayacağım. O zaman etrafına bak deyince etrafını çok değişik göreceksin. Hadi başlayalım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi etrafına bak. Ne görüyorsun?